Markaj'a hoş geldiniz. Beşiktaş maçının ardından sevgili her zamanki gibi Ergin Aslan abimiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Mert.
Tabii bu sefer artık maçın önüne geçen bir olay yaşandı. Burak Yılmaz'ın maç sonu açıklamaları.
Evet.
Beşiktaş Teknik Direktörü. Nereden tutsan elde kalır bir açıklama. Üslup ayrı, gazetecilerle olan üslup ayrı, cevap verme üslubu ayrı. İçeride söylediği cümleler, kelimeler, tercih, seçtiği kelime tercihleri bile hepsi birbirinden ayrı elde kalacak skandal diyebileceğimiz seviyede. Cümle cümle aslında gitmek istiyorum ben. Yani çünkü ben anlayamadım abi. Beşiktaş teknik direktörü sıfatıyla orada olan birisinin yaşanan bu olayı, yani iki futbolcu kavga etmiş olabilir. Bu ilk kez Beşiktaş'ta veya futbol tarihinde ilk kez e, Tayfur'la Bale arasında olan bir şey de değil. Ki Burak Yılmaz da oyuncuyken birçok şey görmüştür. Şimdi önce şunu sormak istiyorum abi. Bir teknik direktör böyle mi yapması gerekiyor?
Daha teknik direktör değil. Teknik direktör olsa böyle yapmaz. Daha olmadı. Ya teknik direktör olmak isteyen bir futbol adamı Burak Yılmaz. Teknik direktör olsa bunu yaptırmazlar zaten ama Beşiktaş'ta öyle bir başıboşluk var ki, öyle bir çiftlik haline gelmiş ki Beşiktaş. Herkes Beşiktaş'ın kurucusu, ağası, pası. Dersin ki herkes Şeref Bey. Baba Hakkı, Süleyman Seba. Hayırdır ya? Bu cümleler ben, ben inanamadım. Maçın ayrı mı kızayım? Açıklamalara ayrı mı kızayım? Yani hayırdır Burak Yılmaz? Yani oyuncular kavga ediyor ki herhalde şeymiş yani sahada uyuyorsun, geziyorsun gibi bir tartışma gibi bir şey olmuş. Ayrı, Tayfur'u ben çok severim ayrı. Ama e, Beyli ilk yarında da mı?
Tabii.
Küfür müfür var mı arada mesela? Küfür falan mı var? E, ikinci yarı Bahtiyar'ı çektin oraya, sol bek oynuyordu. beş dakikada on dakikada üç tane gol yedin.
Paramparça oldu takım.
Şimdi üç puan umurumda değil diyor maçtan sonra. Nasıl yani? Senin umurunda değil de Beşiktaş'ın umurunda. Hem sıralamada hem kazanacağı para. Galibiyet parası şuyu buyu.
Her şey ya. Bir teknik direktörün üç puan benim umurumda nasıl diyebilir ya?
Federasyondan alacak. Ne demek umurumda değil? Bir dakika ya. Sen senin bak bu konuda benim umurumda değil demen için senin Şifo Mehmet olman lazım. Metin Tekin olman lazım. Rıza Çalımbay olman lazım. Bir dakika. Bir dakika ya. Şenol Güneş bile yapmaz bunu, yapamaz çünkü yönetimi var buranın bir tane. Var yani, kağıt üstünde var en azından. Bir sorarsın değil mi? Bir telefon açarsın ama yok ki kimse muhatap. O da bilmiyordur kim harcı. Başkan var mı?
Yok.
Futbol şubesi var mı? Teknik direktör var mı?
Hiç kimse yok.
Hiçbir şey yok Beşiktaş'ta şu anda. Hiçbir şey yok ki e, yardımcı antrenör Beşiktaş'ta önemli bir karar alıyor devre arası ve diyor ki başkandan diyor küçük diyor bir ricam olacak. Küçük küçük.
Küçük tabii. O da çok küçük.
Küçük kadro dışılar ona karar verecek. Ve diyor kabul olmazsa devam etmenin bir anlamı yok. Allah Allah. Conte. Tuchel.
Tabii.
Allah Allah. Ben inanamıyorum. Nasıl yaptı böyle bir şey? Yani maç biter bir sakinleşirsin. Bir dakika, sen taraftar değilsin. Sen yorumcu falan da değilsin. Sen teknik direktörsün. Aklı selim olacaksın. Söylediğin cümleler falan. Oyunculuğunda yapıyordun. Hani güzel de tartışma şu bu falan.
Kendini niye bu duruma? Şeye mi kapıldı acaba? Taraftar şey der. Ya helal olsun bak takım için neler yapıyor be. Aidiyeti yüksek helal. Bunu mu diyecek? Öyle bir şey değil.
üç puan gitti.
Burada gitti bir de Beşiktaş bu kadar başıboşluk değil. Herkes kafasına göre nasıl hareket ediyor ya Beşiktaş'ta? Şimdi Burak Yılmaz kafasına göre hareket edecek pozisyona ne ara geldi? Beşiktaş'la teknik direktörlüğe devam edip etmeme konusunda başkana şart koşacak duruma ne hale geldi ya? Hayırdır? Ama bunların hepsi niye? Hepsi Sayın Ahmet Nur Çebi yüzünden.
Başkan yok.
Hepsi o, kimse yok ortada. Futbol şube sorumlusu kim? Mesela Emre Kocadağ nerede? İkinci başkan çıkıyordu, Engin Baltacı bir ara ara konuşuyor. Nerede? Başkan Ahmet Nur Çebi nerede? Kongre geliyor. Takım sahada Salih'in pozisyonu var. Göz göre göre vermiyorlar. Vermiyor. Bilerek vermiyorlar. Vardaki vermiyor.
Tabii tabii.
Niye?
Ona geleceğiz zaten. O
İntikam alıyorlar yani, anladın mı? Nefes aldırmıyorlar Beşiktaş'a. Başka takımlara da öyle yani. Acayip işler dönüyor. Ama bu olmaz. Burak Yılmaz kusura bakmasın. Vardıysa da böyle bir şansı onu yitirdi. Kimse artık sana demez. Diye derler, bunlar da ayrı. Özür dilemesi lazım. Beşiktaş camiası öyle. Ne ara bu kadar Beşiktaşlı oldunuz ya? Ne kadar Beşiktaş sizin oldu da herkes bizler, herkes dış kapının mandalı oldu. Bunları söylüyoruz diye kötü oluyoruz, düşman oluyoruz falan. Öyle öyle ya, ya neler gördük, neler yaşadık biz, bırakın.
değil mi? Çok çok ilginç.
Herkes kendi serüvenine bir baksın. Yöneticilik serüvenine, futbolculuk serüvenine, Beşiktaş maçlarında olup bitenlere. Herkes bir baksın serüvenine. Bir dakika, insanlar sineye çekiyor, eyvallah diyor. Tamam, hayatta herkes ikinci şansı hak eder. Ben de orasındayım. Kimseyi gömme taraftarı değilim. Olur da öyle değil. O yüzden ya kusura bakmayacak Burak Yılmaz. O cümleler öyle olmaz. Sen kafana göre oyuncu sözleşmesi falan şey bırak, öyle olmaz. Sen bunu sorunca Beşiktaş'ın bir muhasebesi var. Beşiktaş bu adama üç milyon euroya yakın para veriyor. Tayfur'a bir milyon euro para ödedi. No, neyi düzelttin şimdi? Beşiktaşlılık mı oldu? Neyi düzelttin? Ne kavgalar oldu ya Beşiktaş'ta? Herkes konuşulacak yeri var, zamanı var bunun yani. Başka şeyleri düzelteceksin. Kaleci Mert mesela niye oynamıyor? Niye oynamıyor acaba?
Tabii.
Sakat mı? Yoksa şimdi kaleci Mert de mi yoksa acaba iki farklı karakterin çatışması oldu?
Abubakar hastalandı bir anda.
Şimdi teknik direktör olmak başka, teknik direktör olmayı istemek başka. Öyle öyle kafanıza göre burada sözleşmeler var. Burada oyuncular var. Bu yönetim gider. Bu oyuncular Beşiktaş'ın oyuncuları. Beşiktaş'ın metaları bu oyuncular. Öyle bir şey yok. O yüzden çok çok büyük hata yaptı. Ya işte anlattık aylarca. Bir de Rıza Çalımbay gibi. Ya ben ona da takıldım Mert.
Ya abi Rıza, yani Rıza Rıza Çalımbay için böyle bir şey söyleme, yani zaten kimsenin haddi yok.
Kimi kastediyor yani?
Yani hiç kimse böyle bir şey söyleyemez. Kimse kimseye böyle had değil yani.
Ya ben Beşiktaşlılık ölçecek bir adam değilim ama Rıza Çalımbay, Rıza Çalımbay'ı tepeye yazarsın ha.
Öyle bir ölçsek
Rıza Çalımbay deyince aklına kupa gelir. Kurdeleli kupa. Üstü çıplak, kıllı göğüs, kısa şort, boxer gibi. Şeref tribünde havada kupa vardır. Rıza Çalımbay budur. Yaşınız kadar kupa kaldırdı sizin. Bak sizin yaşınız kadar kupa kaldırdı Rıza Çalımbay Beşiktaş'ta. Beşiktaş Müzesi'ne gidin, bir tane yırtık krampon vardır. Serçe parmağının tarafı kesilmiştir. Özellikle bilerek kesilmiştir. Çünkü niye? Kırık parmakla oynuyordu Rıza Çalımbay şampiyonluk sezonunda, rahat etsin diye.
Ne anlatıyorsunuz siz ya? Beşiktaş hocası olmak isteyen isimler varmış. Herhalde olacak. Onlar Beşiktaş'ın kendisi. Onlar kimin başkan olacağına asıl karar vermesi lazım. Kimin Beşiktaş'ı yöneteceğine karar vermesi lazım o isimler. Samet Aybaba'nın, Mehmet Özdilek'in, Ali Gültiken'in, Rıza Çalımbay'ın. Onların karar vermesi lazımken siz o gezen gezen hocalar hayırdır ya? Siz kimden bahsediyorsunuz? Yani e, Hikmet Karaman'dan bahsetseniz, Tolunay Kafkas'tan bahsetseniz, Ömer Toprak şey Ömer e, Erdoğan'dan bahsetseniz anlarım. Hani onlara da denmez. Yani Beşiktaş aidiyetleri yok diye diyorum yani. Bir Rıza Çalımbay'dan bahsediyorsun. Bir dakika. O yüzden bak girilmeyecek alanlara, tabulara girmeyeceksin Beşiktaş'ta.
Öyle
Öyle Beşiktaşlılar Rıza Çalımbay falan. Şimdi genç jenerasyon çok onu bilmez. Böyle arada sallıyor ediyorlar. Bak sizin yaşınız kadar Rıza Çalımbay kupa kaldırmıştır Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın bu kadar büyüklüğünde Beşiktaş bu isimlere büyüklük katmıştır Rıza Çalımbay'a. Rıza Çalımbay ve arkadaşları da Beşiktaş'ın büyük takım olması yoluna çok büyük katkılar vermiş. O işler öyle olmuyor. Başka hiçbir takım forması giymemiş bu adamlar.
bir dönemi bir dönemi Beşiktaş'ta yapan kişiler bunlar.
Beşiktaş televizyona da çıkacak.
Rıza Rıza isminin Rıza isminin çoğalmasının sebep olan kişi.
Aynen. Televizyona da çıkacak. Gelecek Beşiktaş tribününde, locasında da maçık, protokol tribününde de izleyecek. Şeref tribünün bir numaralı koltuğuna oturacak Rıza Çalımbay. Tamam mı? Süleyman Seba hangi koltuğa oturuyorsa ona derdir kalktığı zaman, Rıza gel sen ben yokken burada otur. Tamam mı? O işler öyle olmuyor. Herkes herkes çeki düzen verecek. Öyle bir şey yok. Beşiktaş bu hale düştü diye bu kadar da başıboşluk fazla. Ama ben ne diyeyim, Beşiktaş camiası eskiden bir divan kurulu sayarım sana. Ön koltuklar, tamam mı? Rahmi Bey orada oturur. Ünal Erkan orada oturur. Hikmet Çetin orada oturur. Fahrettin Curoğlu oralarda oturur. Metin Keçel. Yani bir ön sıra vardır.
Önünden geçemezsin.
Tamam mı? Bir ön... Şimdi geldiğimiz nokta otuz yaşında adamlar yönetici olup herkese ayar veriyor. yirmi beş otuz yaşında teknik direktör olup herkese ayar veriyorsun. Genç genç yöneticiler, başkanlar, adaylar herkese ayar veriyor. Beşiktaş kongrelerinde o ona bağırıyor, bu buna. Geldiğimiz noktaya bakın, gözünüzü seveyim. Beşiktaş camiasında yok mu ya beyler? Hop burası Beşiktaş diyecek. Beşiktaş ağır, Beşiktaş ağırdır ha. Ağır abisidir mahallenin. Daha önce anlattım ben bunu. Beşiktaş deyince akla mahallenin, semtin delikanlısı, ağır abisi, sorunları çözen abisi gelir yani. Ne oldu ya? Hayırdır böyle herkes kafasına göre. Ama ben dediğim gibi yani kabahat orada değil yani, bu kadar uzatılmaz bu iş. Bu hikayenin buraya gideceği belliydi. Bunu öngöremediler. Maalesef Beşiktaş'ı bu durumun içine soktular.
Abi bir de açıklamalarında şey de vardı. Diyor ya ben hiç dışarıdan biri gelecek de benim Türk oyuncuma işte böyle yapacak, işte bir hareket yapacak. Ee, ben e, şuna bakmıştım, hatta bunun tweetini de atmıştım. Yıllardan beri Burak Yılmaz futbolculuk döneminde de hep şunu söyler abi, bilirsin zaten. İşte yabancı sayısı azaltılmalı, daha fazla Türk oyuncuya şans verilmeli. Ben hep karşıyım, daha fazla Türk oyuncu. Ee, kendisi teknik direktör olduktan sonra ilk maçı İstanbulspor yerli sayısını Bahtiyar ile doldurdu. Galatasaray maçı yerli sayısını Bahtiyar ile doldurdu. Bodo Glimt maçı mecburiyetten, zorunluluktan Sakat olduğu için dört Türk'le çıktı sahaya. Bu kadar Türk şeyi savunan, yıllardan beri savunan bir hocanın, e, futbol adamının, öyle söyleyeyim, futbol insanının işin başına geçtiğinde Türklere şans vermemesi ve sonra böyle bir şeyi bahane ederek tamamen bir acemice, zamandan beri, yani yıllardan beri tanıdığımız aslında Burak Yılmaz hareketiyle başıboş bir hareket yapması, Beşiktaş'ı üç puandan etmesi, takım içi huzursuzluk, bunu artık söylememize göre Rebic, Rebic için neler diyordu antrenmanda şöyle böyle.
Şimdi
E şimdi tekrar geldi sahaya. Tekrar gördük.
işte bunların hepsi acemilik tecrübe ama Beşiktaş öyle teslim edilecek, hadi gel sen geç deyince aynısını Önder Hoca'da da yaptılar falan. Ya Beşiktaş ya burası. İçin içerisinde Türklük falan kattığın zaman kurtarırı oluyor ya şeyde. Şimdi bak mesele milliyetçilikse, mesele vatanperverlik bayraksa ben kimseye bırakmam ha.
İşte ona oraya gidiyor.
Benden daha milliyetçi olmayın. O ayrı bir konu. Kimse ama işte, ama kurtarıyor ya mevzuyu. Oradan hamasete bağlayacaksın.
Tabii tabii.
Tamam mı? Ee, her türlü varyeteyi makasa gir arabanla, arkaya bir Türk bayrağı as kurtarıyor gibi düşünüyor. Öyle değil. Türklük, Türk milliyetçiliği, bayrak, vatan, bu bunlar bunlar bizim konu, bizim zaten hayat felsefemiz yani.
Öyle konuşmak da olmuyor abi.
Ben o kendi, anlatmayalım şimdi burada. Gerek yok o işlere. O, o mevzu benim oyuncuma girer girmez meselesi değil. Yerli oyuncu da yabancıya yapabilir bunu. Bu halı sahada bile oluyor. yirmi tane adam, on tane adam her türlü kavga çıkar. Tolere edersin. Teknik direktörlük budur zaten ama olmadığı için olacak.
Abi askere gitmiş, askere gitmiş kişiler bilir.
Ama geç.
altı ay, altı ay orada kalmış olan bilir.
Ha, yani ha, öyle, her şey olur.
O kadar erkek bir arada olduğunda muhakkak bir şey olur.
Sen onu tolere eder, çıkar sahaya maçını kazanırsın. Öyle hamasetle arkada kılıf bularak bu işleri öyle çözemezsin. Dolayısıyla ben benim hiç hoşuma gitmedi. Yani olup biten benim hiç hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi kimse Burak hayırdır diyecek adam var mı şu anda?
Yok.
Burak oğlum sen niye böyle diyecek adam var mı şu anda? Böyle Beşiktaş böyle olur mu ya?
Peki ondan sonra niye kimse çıkmadı abi? Hadi biri Burak Yılmaz böyle bir açıklama yaptı diyelim.
İyi gittiğinde çıkacaklar. Onlar yani kupa kaldırılacağı zaman mesela Burak Yılmaz şimdi önde ya, Şenol Hoca da ön plandaydı. Ona da kalmaz kupa alsa mesela. O arkalarda bir yerde Sergen Yalçın'a yaptıkları gibi. Onlar kupa töreninde yedek yöneticiler gelip şey kaldıracak. Kupa kaldıracaklar. Valla çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum yani Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum yenilmek değil abi. Beşiktaş yenilir ya. Beşiktaş Liverpool'dan sekiz gol yedi ya. Şampiyonlar Ligi gol yeme rekoru Beşiktaş'ta. Herkes dalga geçiyor. Olabilir. Ya be yenilmek değil kardeşim. Beşiktaş daha önce de yenildi. altıda yedi, beşte yedi, dörtte yedi. Yer yani. Mesele yenilmek değil ki. Beşiktaş ilk kez yenilmiyor ki. Beşiktaş'ın içinde, Beşiktaş'ı soktuğunuz durum, Beşiktaş'ın içinden geldiği, içine girdiği durum normal mi? Bu kadar başıboşluk olur mu? Ne o? Kongreyi kazandık, seçildik. Tamam ya biz istediğimizi burada yaparız. Beşiktaş'ın dinamikleri olması lazım işte. Bunu kaybetti Beşiktaş.
Tabii abi.
Beşiktaş bu dinamiklerini kaybetti. Bir dakika diyecek kimseler kalmadı Beşiktaş'ta. Yani yol gösterecek, olumlu eleştirecek, olumsuz eleştirecek, sert üslupla bir şey anlatacak. Ne olacak şimdi yani?
Abi
Nereye gidiyor üç Aralık? Hala aday mı değil mi söylemiyor mesela başkan. Ben olmayacağını biliyorum, düşünüyorum da hala söylemiyor adaylığını. Bu nere hayırdır ya?
dolaylı yollardan böyle geziyor bir şeyler diyor.
Hayır, telefonları susmuyormuş falan filan Sayın Başkan'ın da ya yönetime girmek isteyenindir ya kulüpte iş bulmak isteyenindir. Şimdi anladın mı? Bu, bu Çebi'ye de iyilik değil yani, ona da kötülük yani.
Bu Sayın Ahmet Nur Çebi'ye de kötülük bunu söylemek. Başkan ol demek falan filan. Başkan başka aday yok mu ya Beşiktaş'ta? Niye çıkmıyorsunuz? Kaç gün kaldı? yirmi dokuz gün kaldı. yirmi altı gün kaldı seçime.
Neyi bekliyorlar bilmiyorum.
Sayın Emre Kocadağ niye çıkmıyor mesela? Her yerde aday. Niye çıkmıyor? Sayın Çebi'yi bekliyor. Şimdi böyle Beşiktaş başkanlığı aday olunur mu? Ben arkadaşım severim yani tanırım ayrı. Başka bir şey anlatıyoruz. Sohbet, muhabbet, çay kahve ayrı. Beşiktaş olunca onu konuşunca o ayrı. Kimseye bana da etmesinler mevzu Beşiktaş falan takım olunca, kulüp olunca. Ben de yanlış yapıyorsam en yakın arkadaşlarım da bana söylesin. Böyle başkanlığı adaylığı olur mu? Çıkarsınız. Biz Beşiktaş'ın yönetmeye talibiz. Bu buhrandan çıkaracağız. Ya yirmi beş gün kalmış şurada seçime. Bir tek Hasan Arat var ortada.
O da imza topluyor.
Yani ben anlamıyorum. Sayın Başkan diyor ki haftaya söyleyeceğim. on üçünde söyleyeceğim. beşinde söyleyeceğim. yedisinde söyleyeceğim.
Zahmet ediyor ya.
Haftaya netleşir.
Zahmet ediyor bence.
Sayın Fikret Orman'a kızdığı ne varsa hepsini yapıyor.
Abi o zaman bir de saha içindeki zaten değindin.
Aha.
Çok net bir şekilde yani futbolda hiç böyle izlememiş birisi bile görse o pozisyonu penaltı der, faul der. Yani ben hayatımda bunun e, penaltı çalınmayacak herhangi bir lig, herhangi bir e, futbol organizasyonu görmedim. Penaltı verilmedi ama bu senin dediğin gibi aslında bir süreç.
Hı hı.
Bir süredir bu şekilde böyle belli işlemlerle e, oynanıyor. Sayın Mehmet Büyükekşi de mesela e, geldiğinde taraftara yapmadım diyor. O şekilde beyanı. Ben de öyle söyleyeyim en azından. Parmak hareketi yapıyor falan. Bunun sebebi de yine sence başkanlık mı yoksa başka şeyler mi var abi?
Yok, görüp vermiyor. Sadece Beşiktaş üzerinde değil. Beşiktaş'a çok fazla oluyor da çünkü düşürdüğün zaman buruna balığı olur. Geçen seneden beri nefes aldırmıyorlar.
Tabii.
Ne zamandan beri? Tamam Beşiktaş iyi kadro kuramıyor, transfer hata bunlar Beşiktaş anlatıyoruz zaten. Ama şimdi bir sekiz Mart hakem operasyonu var biliyorsun. Bundan bir buçuk sene önce falan yapıldı. Mart sekiz Mart. on iki artı bir hakem hakemlik görevinden ayrıldı. Bir gün sonra da dönemin M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu Güntekin Onay'ın programında yayıncı kuruluşta programa çıktı. Dedi ki bazı arkadaşlarımızın hür iradeleriyle maçı yönetmediklerini tespit ettik.
Bu korkunç.
Bak şu cümleye bak. Of. Normalde oynanmaması lazım liglerin değil mi? Bir şey, bir şey, söylediği şeye bak yani.
Tabii kapatmamız gerekiyor.
Bir gün bile dedi tahammülümüz yoktu kalmalarına. Bak ben kullanmadım ha, ben kullansam suç unsuru olur. Onun cümlelerini söylüyorum.
Tabii.
Açsınlar izlesinler. Canlı yayında yayıncı kuruluşta söyledi bunları. Bir gün bile tahammülümüz yoktu dedi salı günü. Ama pazartesi maç yönetti bu görevden alınan hakemler. Şimdi o operasyonu kimin yaptığı söylendi. Kim öncülük etti? Sayın Çebi de dedi ki ben yaptım. Ben ben istiyordum bunu dedi. Ağaoğlu da destek verdi, Ahmet Ağaoğlu. Başka herkes yok zamanı değildi. Yok oydu bu değildi.
Herkes karşı çıktı.
Darbe bu bilmem ne falan filan.
Tabii.
Operasyonda federasyon başkanı kimdi? Nihat Özdemir. Nerede? Gitti.
Yok.
Destek veren kimdi? Ahmet Ağaoğlu. Nerede?
Yok.
Ferhat Gündoğdu M H K başkanı. Nerede?
Yok.
Ahmet Nur Çebi de gidiyor. Bunlar geri döndü üç gün sonra geri döndürüldü.
Tabii hepsi döndü.
Ya oyuna devam. Değil mi? Oyuna devam. Sonra federasyon seçimleri yapıldı.
Seçim mi? Seçim olmadı bence abi.
Ya tek adaylı, aday da giremedi kimse.
Yani seçim diyoruz ama. Tabii.
Orada genel kurulumda itiraz eden tek başına kimdi? Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi'ydi. Şenol Hoca çıktı konuştu. Desteklemeyen. Hepsi desteklediler. Üçte biri oy, oy oranını aldı biliyor musun federasyon?
Evet.
üç yüzün yüzünü falan aldı yani. Şu yanlış oldu. O zaman neredeydiniz demek Türk futbolunun kangrenlerinden biri. O cümleyi kurmayacağım ben. Çünkü o siz o zaman niye konuşmadınız dediği zaman iş çözümsüz bir hale geliyor. Çünkü lehine hakem hatası oluyor. Adam diyor ki E, konuşuyorsun, aleyhine hata oluyor. Ya iki bin on beşte diyor şu olmuştu o zaman konuştum. Lan ne bileyim ben konuştum mu on sene geçmiş üzerine. Herkesin küfesi dolu. Neredeydi üzerine? Fark etmek, farkındalık sahibi olmak ve bundan sonra ne yapılacağı dair en azından bir fikir. Bugün Ali Koç'u dinledim. Yahu neler söyledi? Bu cümlelerden sonra ligde futbol oynamaması lazım normal şartlarda.
İnanamadım yani bu bazılarına.
Ya neler söylüyor? İşte bizim, bizim bunu bilip konuştuğumuz başkanlardan dinlediğimiz biz bilmiyoruz. Eski hakemler anlatıyor televizyonda.
Evet.
Kulüp başkanları bu cümleleri kuruyor, yorumcular değil. E şimdi biz bunları konuşuyoruz. Gerekli merciler de gerekli şeyleri yapmazsa nasıl olacak yani? Bir şey çözülmeyecek. Ben sana söyleyeyim yine aynı şekilde de.
Hayır abi bizde biliyorsun adalet herkes kendine adalet ister.
Her şey aynı. Tabii bir parmak bal çalarlar.
Bizde öyle şimdi yani Beşiktaş şey girdik konuya ama şimdi Fenerbahçe'nin aleyhine de oluyor, Galatasaray'ın, yani bütün takımların aleyhine lehine hatalar oluyor.
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Ama bizde herkes adaleti kendini istediği için.
Ayrıcalık istiyoruz. Adalet değil.
Biz tabii doğru aslında, doğru kelime ayrıcalık.
O tabii ayrıcalık istiyoruz.
Biz ayrıcalık istiyoruz.
Tabii.
Yani ben hep bana iyi çalınsın, ona kötü çalın, o önemli değil.
Salim tabii tabii tabii. Önemli değil. Şu an diyor ki ya diyor orada da bana olmuştu. Tolere ediyor.
Tabii.
Salih'in pozisyonu görmedi mi? Gördü. Ben açısına baktım gördü. Hadi kendi görmedi. Vardaki hakem görmedi mi? Ya yan hakem bile operasyon çekiyor ya Pendik maçında. De çıktı mı çıkmadı mı diye. Şimdi bunların hepsi kim bana diyebilir o geri dönen hakemler ve arkadaşları Beşiktaş'a kötü niyetle davranmıyor. Şimdi ben bunu ispatlayamam ama şimdi Sayın Federasyon Başkanı ile Beşiktaş'ın ilişkisi normal mi?
Ben hiç hayatımda görmedim öyle bir şey.
Geçen sene kürsüye vurarak başladı.
Tabii.
Şey e, kongrede Sayın Çebi konuşurken başkan orada gülerek dalga geçiyordu. Şimdi bu normal mi bu ilişki? Şimdi bana burada kim iyi niyeti anlatacak? Boynun eğri demişler ya, nerem doğru ki demiş ya. Geldiğimiz nokta o yani kardeşim.
Ya tabii abi biz de biliyorsun yine Sayın Mehmet Büyükekşi futbol marka gelirini yükseltmek adına tabii bir sürü e, bir sürü şey yapıyor ama işte gördüğümüz üzere yardımcı hakemimiz, bir tane yardımcı hakemimiz istifa etti.
Ya marş yaptırıyor. Şarkı türkü Logo değişiyor. Evet.
Bir basın açıklamasıyla istifa etti. Şimdi normal bir ülkede abi sence bu böyle bir basın açıklaması yapsa bir ya, yani yan hakem istifa etti.
Evet.
Dünya üzerindeki başka herhangi bir ülkede ne olurdu abi sence?
Evet. Ya ya be, tabii tabii yok, olmaz bir kere.
Aklı selim insanların olduğu.
O iş oraya kadar gelmez. Geldiği zaman da bir dakika gelin Ali Koç diyor beni çağırın anlatayım diyor yani. Herkes söylüyor ama yani garip bir ortam var. Şimdi Lale Orta mevzusu konuşuluyor ya işte yok VAR'dan içeriden görüntü çekmiş atmış. Bak burada seninle konuştuk. Cambaza bak yapıyorlar. Yapmayın bu cambaza bak. Bir pozisyon var. Fenerbahçe kızıyor, itiraz ediyor, açıklamalar yayınlıyor. Aslında başka bir hakemin haklı olduğu bir görüntü varmış. Bu iddia o ki Ali Koç'a ulaştırılmış. O da dem- o da tatmin olsun diye. Bakın hani bu, bu ekrana yansımadı ama pozisyonda bu var, böyle bir görüntü var. Sadece VAR hakemlerinin gördüğü bir görüntü var sadece. Doğrusuna emin olun diye. Mevzu bu. Konu dönüyor dolaşıyor. Niye bu görüntü oradan çıktı diye geliyor. Ya konumuz görüntünün niye oradan çıktığı mı? Allah aşkına deli misiniz? Aklımızla alay mı ediyorsunuz? Mesele görüntünün neden oradan çıktığı mı? Yani mevzuatın buradan görüntü çıkamaz demesinin ihlal edilmesi mi konumuz?
Şimdi biz yanlış yanlış yere bakıyoruz.
İşte konumuz bu mu? Konumuz sadece VAR hakemlerinin gördüğü ve yayıncı kuruluşun gördüğü görüntüyü kamuoyuna göstermemeniz. Gösterin rahatlayalım. Olmuş diyor da Zaniolo Maniolo pozisyonları da oradan çıkar buradan gir Aşile bastı mı falan filan. Bu görüntü nasıl çıkartılır? Orada da şeydi cambaza bak yaptık. Ya konunun özü hakemin kararının doğruluğuydu.
Basmış mı basmamış mı? Yani görüntünün bizi rahatlatmasıydı. Madem görüntü var ve hepimiz rahatlayacağız. Niye göstermiyorsunuz da kaosa sebep oluyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz aklımızla? Olsa kulüpler birbirine giriyor. Galatasaray Fener açıklama yapıyor. Beşiktaş, Trabzon birbirlerine giriyorlar. Okulda çocuklar kavga ediyor.
Tabii öyle zaten.
Dışarıda sokakta insanlar kavga ediyor.
İlkokul müsameresinde şey.
Ya göstersenize görüntüyü. Deli misiniz siz? Dalga mı geçiyorsunuz bizimle? Varsa göster, rahatlayalım. Maç akşamı çıkar koy. Ne kulüp açıklama yapsın ne bir şey açıklama yapsın. Günler sonra bunu oradan alır da onu çektim onu gönderdim bilmem ne falan filan. E o da göndermemiş. Ali Bey de diyor ki be telefonlarım açık, ne dolaylı ne direkt gelmedi diyor. Ne yapacağız şimdi? Söyledim kaldı bitti oldu. Valla ne güzel dünya ya.
Herkes abi işte mesela kafalarına göre bir tane var şey yayınlıyorlar. Ondan sonra şimdi normalde baktığında böyle bir pozisyonu var kaydı yayınlandıktan sonra herkesin hakkıdır.
Tabii.
Herhangi bir pozisyonda.
Tabii.
Bütün takımların Süper Lig'deki hepsi bütün takımların hakkıdır.
Tabii. Offside'ımsı diyorsun.
Onlar talep ettiğinde neden mesela olmuyor peki? Ya bu Galatasaray üzerinde oldu diye söylemiyorum.
Ben ya değil ya, Galatasaray'la ilgisi yok konunun.
Biz esas yani sorunun biz diyorum ya yanlış yere bakıyoruz. Biz şunu yapıyoruz abi. Sahanın çimini düzeltmiyoruz, boyuyoruz.
Boyuyoruz tabii.
Her seferinde onu yapıyoruz ama.
Ya abi bu, bu şimdi bak çok basit aslında. Böyle zor görünüyor. Yabancı hakem falan filan değil. Bak bunun hepsi perde arkasında iş görülmesinden oluyor. Şeffaf olacaksınız. Hakemleriniz belli mi isim listesi? Temsilcileriniz, gözlemcileriniz de belli mi? Herkes belli ya. İsmi, gücü, görevi herkes belli. Verilen puanlar da belli. Kurallara göre hangi pozisyonda hangi düdükler çalınması gerektiği. Bu kadar basit ya. Adam temsilcisi Ahmet, gözlemcisi Mehmet. Bu adamın on pozisyon karşısında verdiği kararlar bu. Temsilcinin verdiği puan bu. Fazla verdiyse temsilciye de hadi kardeşim diyorsun. Haksız yere düşük verse ona temsilci diyorsun. Hakem mi yaptı? Vermiyorum maç. Bitti gitti, alttan hakem koyuyorum. Ya bu kadar şeffaf değiller çünkü. Bizim kavga ettiğimiz infial olan meselelerde, hakem hatalarında bir bakıyorsun abi adam yedi sekiz kaç, onun bir ölçüsü var. sekiz mi? yedi nokta sekiz mi?
Hı hı. Evet.
Richter ölçeği gibi bir şey onlarda, anlamıyorum. En yüksek puanı almış. Niye? Hamili yakinimdir. O onun ahbabı, o onun dostu, o onun arkadaşı, o onun bilmem ne. E şimdi buradan çıkamazsın. Buradan çıkma şansın yok yani. E federasyon diyor ki bana diyor biz diyor işte belge belge falan filan. Ya ne anlatıyorsunuz abi? Allah'ınızı seversiniz, dalga geçmeyin ya.
Güzel abi ya işte en azından ben çünkü şey düşünürüm. Bir insan mesela böyle bir kötülük bir şey başka, başkası hakkında bir şey düşünürken kendisi öyledir. Herkesin de öyle olduğunu düşünür.
Kişi kendinden bilir işi derler.
Aynen öyle. Her, herkes de öyle düşünür.
Aynen öyle.
Ya bu kesin böyle yapar.
Evet evet.
Çünkü kendi de öyledir.
Evet. Evet evet.
Ee, biraz ben öyle bir durum olduğunu düşünüyorum en azından. Böyle varsayıyorum.
Evet evet ya iyi değil.
Umarım öyle değildir. Umarım herkes iyi niyetli futbolun, yani çünkü benim tek istediğim abi futbolun en iyi, ya bizim futbolumuzun en iyisi olması.
Başka ne derdimiz olacak? Ya ben mesela herhangi bir hakem tanımam. Hiç tanımam. Bittikten sonra işte e, denk geldiğimiz, merhabalaştığımız insanlar oluyor yani. Faala hiçbir hakem tanımam. Hiçbir merhabalaşmışlığım falan da yok ha. Faal. Hiçbir hakem tanımam. Ne şahsi sorunumuz olacak? Adam benim üst komşum değil ki gürültü yapıyor da ben şahsen kızdım ona gelip burada anlatıyorum. Bize ne abi, biz kişiler değil ki. Biz iyi olsun istiyoruz. Biz iş yapıyoruz değil mi? Yorum, futbol, duygulara hitap eden bir iş bahsediyorsun yani.
O iyi olsun istiyoruz ama yok ya, olmaz. Bu da kapanır. iki üç gün sonra gündem başka. Bir gelir Bayern Münih maçı.
Tabii.
Ertesi gün Fener'in, Beşiktaş'ın konferans ligi maçları. Ertesi gün başka bir şey. Herkesin de yanına kar kalır yani.
Aynen öyle abi. Ee, o zaman e, var mı son olarak eklemek istediğin?
Yok bir şey yok. Ne diyeyim yani, daha diyeceğimi diyoruz.
Yani zaten saha içine, yani saha içini konuşabileceğin hiçbir şey yok ne yazık ki.
Yok canım, ben saha içinde neyi konuşacağım? Bu, bu takımdan olmaz zaten. Bu takım belli, kadro belli, yapılanma belli.
Çünkü bunu şeyden dolayı söyledim. Yorumlarda e, daha önce hani gelmiş izleyicilerimizden. Hani neden saha içini konuşmuyorsunuz diye. Yani saha içinde
Baba yapalım bak, önümde siz görmüyorsunuz, bir taktik tahtası var. Şunu dizeyim ben, anlatayım yani. O, onu yapamayacak adam değiliz biz. Anlatalım. Bugün anlatalım mesela kaleci Ersin'den başlayıp tamam mı, en uçtaki Cenk'e kadar anlatalım. Bunun, bunun bir kulvarı var.
çözüm bu değil ama şu an.
Şu, şu an Beşiktaş'ın durumu bu değil yani. Bunun, bu Beşiktaş'ın durumu bu değil. Tamam mı?
Sahadaki dört iki üç bir ile çözülmüyor şu an.
Beşiktaş'ın mevzusu bu değil şu anda. Şimdi ben Antalyaspor maçında sahayı anlatsam ne olacak? Ne olacak yani? Meselesi o değil ki Beşiktaş'ın yani. Çözümü o değil. Yani Beşiktaş'a şu an başka yolların gösterilmesi, başka fenerlerin tutulması, ışık gösterilmesi yapılması lazım yani.
İşte ben o yüzden dedim ya abi, soruları biz sorunları yanlış yerde arıyoruz. Yani problem aslında bariz ama biz oraya değil kafayı oradan çevirip şuraya bakıyoruz. Orada bakıyoruz.
Her seferinde de yiyoruz. Bizim şey Rüzgar Sağnak vardır Beşiktaş camiasında, severim de, güzeldi.
Ve hiç değişmiyor.
Bir ara Beşiktaş başkan adayı falan olmuştu. Güzel divan kurulu üyesi. Onun bir şeyi vardır, lazer der. Kediye tutulan lazer gibi şeyde oynatırsın duvarda kediyi. Onu yaptırıyorlar yani bize.
Evet.
Lazer tutuyorlar, kedi oynuyor işte yani.
Ee, abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mert.
Ee, zaten hafta içi e, konferans ligi maçından sonra tekrar konuşacağız.
Yine evet.
Umarım yani her program aynı şeyi söylüyorum. Umarım futbol konuşuruz. Bize futbol konuşursunlar artık. Biz de yani bunları değil de futbol konuşmak istiyorum ben de.
Evet, evet, evet.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.